Haberi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu verdi. Kimliklerle kredi kartı birleştirilecek. Hazırlıkların yüzde sekseni tamamlandı. Yani düzenleme hayata geçirildiğinde kimliklerle ödeme yapılabilecek.
Yani kimlik kartlarımıza, yani kredi kartı muadili kullanabilecek bir işlemi şu anda yürütüyoruz.
Haberi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu verdi. Artık kimlik kartları kredi kartı gibi kullanılabilecek.
Bizim arkadaşlarımız yazılım konusunda çok üstünler. İnanıyoruz ve güveniyoruz. Üç söz vermiştik. Üçüncüsü de acaba becerip kimliklerimize bir ödeme sistemi yükletebilir miyiz diye. İşin yüzde seksenini bitirdik. Bu da yeni bir şey.
Bence daha mantıklı yani fazla kart taşımaktansa. Zaten hani başka ülkelerde böyle böyle her şeyi bir uygulamaya sığdırıp böyle ona alışveriş falan yapılması falan bence çok daha mantıklı.
Hayatımıza yeni girecek uygulama sayesinde artık yanımızda kredi kartı taşımamıza gerek kalmayacak. Çünkü kimliklerimiz aynı zamanda kredi kartı yerine de geçecek. İstediğimiz zaman istediğimiz yerde kullanabileceğiz.
Kredi kartı kimliğe yüklense en fazla ağırlıktan kurtulursun. Yani başka bir kar olmaz yani. Sonuçta para gene gider. <laughs>
Yani kimlik kartlarımıza, yani kredi kartı muadili kullanabilecek bir işlemi şu anda yürütüyoruz. Sağ olsun Maliye Bakanımız da ben bu işe varım dedi. Dünyada bunu kullanan ülkeler var.
Biraz riskli bir şey olur bence. E, kimlik ne bileyim yani bir yere gönderip fotokopi çekip bir şey yaptırabiliyorsun. Çok güvenilir olursa evet, gerçekten de yani böyle kale şeklinde kullanılmaklı bir şekilde bir sistem uygularlarsa olur. Yani olmaz diye bir şey yok. En azından insanlar cepleri boşalır biraz.